Merhaba. Şimdi hemen topluyorum. Çok güzel bir beştaş buldum. Çok güzel. 31 artı 1,21. Bakın toplamda 1.52 karat. Her biri 30 30 30 30. Bitmedi. Her bir taşın hepsinin 5 tane HRD sertifikası var. Bitmedi. Açıyoruz ve sertifikaları okuyoruz. Bismillah. Her bir taş dekalır. Dekalır, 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 dekalır. İçindeki iş seviyesi de S diamond. Yani size çok dediniz ya o gün çok iyi bir beştaş istiyorum. Ben de çok iyi bir beştaş buldum size. Hemen fiyatını da vereyim. Valla bakmamıştım. 88 bin lira.